Sana dönüşlerim vardı hep, senden habersiz. Hiç görmedin gözlerimdeki alevi ve hiç sevmedin sen benim gibi. Bir avuç kaya tuzu atılmadı gözlerine senin. Yanmadın, susamadın, anmadın, anlamadın. Sevmelerim hep düğümlendi yüreğimde. Yüreğimdeki yangınlarda yanmadın. Seven bendim seni, yanan ben, kanan, kanayan, arayan, soran, her şeye adını verendin. Haberin yoktu hiç bunlardan. Senin adını taşıyan yastığım vardı. Yorganım, sokağım, çiçeklerim vardı. Koltuklarım, adını verdiğim bardaklarım vardı. Dudaklarımı dudaklarına adadığım, bir adımı da sen koydun. Öyle yaşattım seni ben de. Haberin yoktu senin. Seni ben sevdim. Seni ben. İçimde yaşıyorsun. Öyle ki bazen şaşırtıyorsun. Aynada bile bana sen bakıyorsun. Seni ben sevdim. Seni ben. Benim gibi sevmedin. Benim gibi. Beni sen sevmedin. Aşk, aşk bendeydi.